Ee,
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Survivor oynuyoruz. Yanımda Mehmet ve İlker var. Hoş geldiniz beyler. Arkadaşlar bu arada İlker şu an müsait olmadığı için konuşamıyor. Onu biz de bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bir video çektiydim, onu yükledik ama olmadı arkadaşlar. Silindi videoma. O yüzden biz o bölümde ev yapmıştık arkadaşlar. Bakalım bunda ne yapacağız. Evet, şimdi videodayız zaten.
hadi gelin madene inelim. Ben maden açıyorum.
Şimdi siz madene gidin.
Gelin gelin.
Ben evde duracağım.
Ömer bak yemeklerimi buraya koydum.
Tamam, ben maden açıyorum. İlker gelme sakın. Maden açıyorum.
Tamam.
Tamam, bende bir tane kömür var lan.
Ee, ben.
Ha, balkonum var.
Bende meşale var bir tane. İsteyen var mı meşale?
Aa ben istiyorum Burak.
İlker bana bir kürek atsana yukarıdan.
Çok lazım.
İlker.
Neredesin, ben atıvereyim sana iki dakika.
Demir kılıç mı yapayım? Yok yok yok. Demir kazma da yapma. Bana kürek atsana kürek. Kalkan da yapma. Kalkan da yapma. Lan kürek meşale değil.
Kürek mi? Ha, kürek desene oğlum.
Meşale var bende.
Fark eder mi bir şey?
Kürek dedim. Fark yani ş- tahta da olur, taş da olur.
Tamamdır o zaman. Oğlum kürek nasıl yapılıyordu lan?
Ya kalkan niye yapıyorsun oğlum? Ya tamam yapıyorsan yap, bir tane yap kendine at.
Oğlum kürek nasıl yapılıyordu lan?
Oğlum. <laughs> Kanka kürek e, iki tane çubuk. Üstünde ya taş ya da tahta.
Ha tamam o zaman dur. Benim iki tane olmadığı için hemen şöyle alta bir tane şöyle hop. Hani oğlum ne olmadı?
Oğlum atlama atlama atlama.
Ha yaptım sonunda lan, al. İsteyen kimdi? İlker çık oradan da Mehmet'e atayım.
Ben ben alttayım. Alttayım.
Attım. Geldi mi?
Tamam.
Tamam.
Geldi geldi. Sağ ol bu arada.
Dediğim gibi arkadaşlar Mehmet Mehmet ve İlker'le Survival yani Survivor gelmesini istiyorsanız
Sorsaydı. <laughs> Ya hayatta kalma.
oğlum, hayatta kalma modunda istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Tabii fake yüz tane abonesi var.
Evet, şimdi İlker sen ne yapıyorsun? İlker beni öldürecek arkadaşlar. Bakalım. Oo, dört tane demirimiz var, adamsınız. Hepsini de ben kazdım arkadaşlar tabii ki de. Hiçbiri bir iş yapmıyor.
Dört tane demir.
Evet. Hepsini de ben buldum.
Yo ben kazdım. Tamam oğlum tartışma.
Şaka, la, şaka arkadaşlar. İlker kazdı hepsini. Tebrik ederiz İlker arkadaşımız. Ben de buraya kadar indim arkadaşlar. Şöyle yapalım da. Tamamdır. Şimdi biz bir inelim arkadaşlar. Köy var burada. Köy bulduk arkadaşlar.
Bir anda ekran Oldu lan. Aha hava karardı.
Evet şimdi. Tık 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 tık. Kim var kimse yok.
Siz gece mi yaptınız?
Yok hala sabah bizde. Sen de gece olabilir kanka.
Ha üstümü kapamış. Oğlum üstümü niye kapatıyorsun?
Ben ben mi kapadım oğlum?
Ben de diyorum bu karanlık nereden geliyor?
Oğlum ben mi kapadım?
Yo, biri kapamış.
Aha aha iskelet beni öldürecek. İskelet ölecek, öldürecek. Oğlum, ölünce eşyalar düşüyor yere, yere ya. Ona sinirim ben. Ben kaçır.
Yok ben gömürüyle çektim hepimize.
Şimdi biz ölünce eşyalarımız düşmüyor mu artık?
Evet düşmüyor.
Ha oh be oh.
Ve abi altın buldum. Altın buldum. Demir de buldum, altın da.
Kanka onu ne yapman biliyor, biliyor musun? Demir kazmayla alman lazım. Yoksa gelmiyor kanka.
Evet demir kazmayla alıyoruz evet.
Yapayım mı ben sana?
Yok yok gerek yok. Bende demir var. Kanyon mu buldum?
Kanyon bulmuş. Hemen ben İlker'e bir tepe atayım. Tep. Nasıl yazacaktım şimdi?
Ben de yol yapıyorum.
Oğlum ben lavlı bir yer buldum. Ve bura on sekiz.
Erhalim İlker Bahtiyar.
on sekiz. Ölürün çüş.
Niye ben yol yaptım?
Zümrüt buldum.
Ne?
Ben yol yapıyorum böyle.
Zümrüt buldum.
Beyaz. Üstüne de siyah yapayım.
Yemin ederim zümrüt buldum.
Arkadaşlar İlker'in bir işi çıktı. İlker'in bir işi çıktı ve oyundan gitti arkadaşlar. O zaman bay bay diyelim İlker'e.
Abi.
Heh.
Bana T P atsana. Zümrüt buldum.
Dur kanka benim çok önemli bir işim var. Çok efsane bir şey buldum.
Çıkıyor musun?
Ben değil kanka, İlker çıktı İlker.
Yok sen çıkıyorsun.
Yo ben video çekiyorum, görmüyor musun?
Kaç dakika var? Kaç dakika oldu?
Kanka dört dakika oldu.
Ben zümrüt buldum abi, zümrüt. Oğlum zümrüt buldum. Niye şaşırmıyorsun? Zümrüt bu sürümlerde harbi kanka bak.
Oo.
Gerçekten şaşırman lazım.
Gerçekten harika oldu ya bu evi.
Zümrüt elmastan daha değerli.
Biliyorum kanka. Şuraya atlayabilir miyiz arkadaşlar?
Bu ev yol.
Tabii ki de atlarız.
Niye şaşırmadınız oğlum?
Arkadaşlar yol yapıyorum sana.
Ben şaşırdım ya. Oo dedim ya.
Ben zümrüt uzun zamandır görmediğim için şaşırdım.
İşte
Ben de altın buldum la.
Kusura bakma.
Aa, ben demir buldum. Altın neymiş la bu?
Burada lav var. Burada elmas olabilir. Ve ben yine demir buldum.
Aynen. Lavlı yerlerde de demir olabilir.
Şimdi bu bölüm, e, bir dahaki bölüm tarlamız var.
Ay elmas işte.
Bir dahaki bölüm bence çiftlik yapalım.
Sonra
Aynen. Koyun, koyunlar buluruz.
taşımaya çalışacağım arkadaşlar.
Bende de bir sürü su var oğlum. Gidemiyorum ki ben sudan dolayı.
Yol yapıyorum.
Al lapis buldum.
Aha ben de şey buldum. Demir, bir sürü demir buldum lan, bu ne?
Benim crafting table'ım var mı? Yok. O altının olduğu yere gideyim ben ya.
Doğru yapıyorum.
Bende table var. Ben hemen şuradan bir e, şey yapayım.
Ve abi.
Hop ocak yapalım.
Taşlar da direkt kullanırım.
Hemen şunları şöyle yapalım. Kömürümüz iyi ki varmış arkadaşlar. Olmasaydı bunları nasıl ısıtırdık? Hem de bunlar ısına kalsın.
Ben dur.
Ben zümrüt bulmuşum ya.
Benim kazmam kırıldı lan.
İşte Allah.
Kanka ge- geleyim mi yanına? Tepe atayım mı?
Yok yok olsun. Ölebilirim çünkü.
Ha, tamam o zaman. Şunları alalım.
Bu arada e, atma tepe.
Ha tamam kanka o zaman.
Zümrüt taşla kaplıyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kanka benim acil kill çekmem lazım ya. Sıkıştım burada, sıkıştım kaldım. Aha, aha demir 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 bir sürü buldum hem de. Ay bununla kırılmaz ki şimdi bu ya.
Su yok mu?
Ne yapacaksın suyu?
Yanıyorum lan.
Benim burada var. Öldün mü?
Yarım kalp. Yok yok yarım kalp.
Ka- kurtardım desene, yarım kalple kurtardım.
Yarım kalple kurtardım abi.
İyi.
İyi ki yanımda yemeğim var, yoksa ölmüştüm.
Benim de var bir sürü.
Ve ben demir kazma yaptım kendime.
Ben de yapacağım kanka birazdan. Şunları kazdım hop. Bir sürü demirimiz oluyor.
Çünkü kanka altın buldum ya o yüzden.
Köprü yaptım Ömer.
Bir de zümrüt buldum. Şöyle.
Oha ben demir züm demir yerine geldim ha.
Köprü yaptım gerçekten Ömer.
Oğlum ben e, F on üçe bakayım, on altıda falanım ben.
Bu evin de hiç olmazsa kimse olmaz.
on altı.
Bu köprü
Oğlum ben bir sürü demir buldum lan. Oha.
Ben bayağı bir şey buldum.
köprü daha da büyüttüm buraya kadar.
Ben bayağı bir
Sonra siyahla kaplayacağım.
ben bayağı ben bayağı bir demir bulmadım da. Abi zümrüt buldum. Böyle bir şey yok ya.
Kanka kaç tane şeyim var demire?
Şu an mı? Tam toplam olarak.
Evet.
Şu an işten işlenmiş dokuz tane var. Normalde daha fazla vardı. Şu an işlenmiş on dört tane, on beş.
beş tane var. Normalde on sekiz tane vardı da ben şey yaptım.
Oha, öyle mi lan? Orada üç tane
E, kazma yaptım bir tane.
Kanka ben şey yirmi üç tane var da bende. Ay yirmi kaç oluyor? yirmi dört işte.
Bende bir tane zümrüt var.
Oo. Zümrüt alırım kankam.
O zümrütü harcamayacağım ama arkadaşlar.
Köylüden bir şey alacaktım.
Çünkü zümrüt çok.
Kanka köylüde elmas kılıç vardı, onu alırım bir zümrüte.
Köylüden elmas kılıç mı alacağız?
Evet kanka çok güzel satıyor ama. Bir zümrüte çok efsane ama.
Kanka kazıkçıdır lan.
Bir de kanka kılıç hemen kırılıyormuş kanka.
Kazma yok lan.
Kılıç hemen kırılıyormuş. Şaka yaptım la, ben köylüden bir şey almam oğlum. Köylüdekilerin hepsi kazık. Bir zümrüte kılıç mı?
Kazıkçı oğlum.
Of ben bir sürü şey buldum. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu serilerin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın.
Burada bir şey yokmuş ya. Ama yine de yol yapacağım ben.
Bir de arkadaşlar şey yapacağım, çekiliş yapacağım. Bunun için arkadaşlar yapmanız gerekenler nelerdir? Like atıp abone olacaksınız. Çekilişte ne vereceğiz? Demir Premium hesap vereceğiz.
Tabii ki de benim kanalımda.
Ve benim kanalımda arkadaşlar. Mehmet de kendi kanalını koyarım. Mehmet'in kanalında.
Aşağıya benim kanalımı koyarsın. Zaten elli, elli aboneye özel yapacağım.
Arkadaşlar ben yüz aboneye özel yapacağım. Arkadaşlar
Bana verdiğin premiumu sen ee, takipçilerine mi vereceksin?
hayır kanka bana verdiğini değil, ben kendim satın alacağım bir tane. Çok ucuz bir site buldum kanka.
Ben sana verecektim ya.
Kanka çok ucuz bir site buldum. Efsane çok ucuz.
Kanka adı ne?
Ha? Ucuz nokta com kanka.
Adı ne?
Ucuz nokta com.
Ha, ucuz hesap değil mi? Ucuz hesap.
Aynen kanka. E, elli kuruş lan.
Ben de oradan alacağım.
Demir, demir premium, demir premium elli kuruş kanka.
O kadar değil kanka.
Vallahi kanka inanmıyorsan inanma. Oğlum ben de diyorum
Başka başka değil. Ulan Demir Premium elli kuruş olamaz. Kazıktır o.
bilmiyorum kanka, öyle yazıyordu.
Yok kanka o elli kuruş değildir. beş T L.
He.
Kanka beş T L. beş T L.
Bilmiyorum kanka da.
Aa kanka gerçek Demir Premium on T L falan.
Aynen ya adamlar.
Ama orada Demir Premium'u beş T L veriyorlar. E, şeyi e, on e, şeyi on T L veriyorlar. Altı T L.
Ve ben oradan çok memnunum. Siz de ucuz hesap nokta com'a girip oradan ücretsiz, yani ucuza, ucuza bir premium hesap alabilirsiniz.
Bende elli, elli sekiz tane şeyim var. Kömürüm var. elli sekiz tane kömür var.
Benim on iki tane altınım var. yedi tane de işlenmemiş demirim var.
Bende yirmi dokuz tane işlenmemiş demir. iki tane de işlenmiş de demir.
Ben gelsem mi artık ya?
Kanka eve gidiyoruz hadi.
Yok.
Eve nasıl gideceğiz?
Akşam olmuş mu kanka?
Kanka bak şimdi ben kill çekeceğim, eve gideceğim, seni yanıma ışınlayacağım, tamam mı? Ben killimi çekeyim. Kill. Ha ben öldüm. İnşallah eşyalar düşmez. Evet düşmedi. Kanka ben evdeyim, seni yanıma çekeyim. Tep.
Yok yok, çekme çekme.
Kanka akşam olmuş. Onu diyeyim. Yatalım. Gel. Bütün zo her şey burada. Gel çabuk ol.
Tamam o, o zaman at T P bana.
Kami class V R.
Hey sen beni yerine sen. Artık ve veda edeceğim arkadaşlar. Zaten ben buradayım.
Çektim kanka yanıma. Hadi gel yatalım. Hop ben yatağıma yattım.
Hadi gel. Adam kılıçla yatıyor, ben de yatıyorum. Bittim ben.
Kanka gidebilirsin işte. Kanka dur dikkat et, zombi var.
Kanka ben demirleri şey yapıyorum.
Kanka dur dikkat et. Kanka dur. Örümcek var kanka, yardım eder misin? Örümcek beni öldürecek. Arkamda örümcek var kanka, senin kılıcın hem çok güçlü. Hadi sen onu kesersin. Benimki tahta, şuna bak.
Benim kazdığım yer bura mı? Evet.
Kanka sen git işte hadi. Hadi sen oraya, ben başka bir yere gideceğim. Bir şey geçeceğim.
Hemen nasıl olmuş?
Kanka ben oraya gidiyorum.
Yolunu yaptım.
Aa tarla.
Kanka ben sana al kanka ben sana bir şeyler vereyim mi?
Her şeyi tamamladım.
Ne?
Demir vereyim mi? Sen demiri vereyim mi kanka? Sen onları ısıt, yap bir şeyler işte.
Kanka demiri şeye koy. Demiri şeye koy. Ee, evdeki fırına koy.
Ha, o zaman koyayım kanka. Koydum.
Kanka ben altınları şeye koyuyorum.
Tamam kanka. Ana bir tane zümrüt bulmuşuz kanka.
Bir tane daha fırın buldum. Kanka o zümrütleri harcama.
Tamam kanka, almıyorum hiçbir şey. Demirler burada kanka. Bir sürü demirimiz olacak kanka.
Ben altınımız da olacak. Aa ben de lapis ve kızıl taşları da koyayım.
Kanka ben sekiz tanesini aldım, tamam mı? Buraya koyuyorum ha.
Neyi?
Akşam oluyor, hemen
Neyi?
Demirin demirin.
devam edelim. Yolumuzu tamamlayalım.
Altın da pişiyor kanka.
Yanlışlıkla aldım. Altın mı?
Kanka ben tarla tarla topluyorum. Yok yok. Altınlar pişiyor.
Aynen kanka, ben tarlayı ekeyim mi?
Altın mı?
Ekeyim tarlayı.
Ben tarlayı yakıyorum tarlayı.
Arkadaşlar akşam oluyor, biraz daha yatalım.
Hemen şunu Ben olanları alıyorum.
Hemen hemen şurayı tamamlayıp hemen gidiyoruz.
Kanka.
Oha,
Bu havuçlar benim işime çok yarıyor ya.
Ömer.
Ya kanka bir arada fırınları açık bırak kanka.
Ömer bak oyun göremiyor.
Çünkü
Onun için
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlık olsun. Öbür serilerde görüşmek üzere. Bay bay.
şimdi gidiyorum.